Peygamberimizden dualar. Yeşil Vadi Arsa Ofisi sunar.
Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha, biz ondan ne kadar çok hadis-i şerif ve ne kadar çok dua öğrendik. Allah derecatını âli eylesin annemiz. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki bir gün çok öfkeli bir haldeydim. İnsan, o da insan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Baktı ki çok öfkeliyim. Burnumun ucundan tuttu. Ovaladı. Yani şöyle geliyor gözüme, <laughs> tuttu ve dedi ki ey Ayşecik, öfkelendiğin zaman şöyle söyle. Ha, bak şimdi Allah Resulü Ayşe'sine bir dua öğretiyor radıyallahu anh'a. Ama aslında onun şahsında bütün ümmetine öfkelendiği zaman nasıl dua etmeleri gerektiğini öğretiyor. Biz de insanız. Öfkeleniyoruz. Öfkelendiğimiz zaman bu duayı hatırlayalım ve diyelim ki Allahümmağfir lî zenbî ve ezhib gayza kalbî ve ecirnî mine'ş-şeytânî. Çok güzel, kısacık bir dua. Allahümmağfir lî zenbî ve ezhib gayza kalbî ve ecirnî mine'ş-şeytânî. Allah'ım benim günahımı bağışla, kalbimdeki öfkeyi dindir ve beni şeytanın şerrinden, beni şeytandan koru. Şimdi bir insan öfkelense, o an aklına bu dua gelse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ayşe validemize ey Ayşecik dediği gözünün önüne öfke mi kalır ya? Kalmaz zaten. Bunun hatırına gelişiyle beraber öfke gider de bir de dönüp üstüne bu duayı ederse oh kaymaklı baklava. De iftar iftar söylemeyeydim iyiydi. Allah kabul etsin.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi sundu.